Merhaba. Güvenli ticaret hakkında sizi rahatlatacak bir fikrim var. Ticari işlemlerinizi güvenle yapabiliyor musunuz? Yoksa siz de kara kara düşünenlerden misiniz? Hadi bakalım. Acaba üründe bir sorun var mı? Ödeme yaptıktan sonra ya ürünü alamazsam? Vazgeçmek istersem ne yapmam gerekiyor? Kandırılacak mıyım? Acaba parayı vaktinde alabilir miyim? Ya ürünü aldıktan sonra bir sorun çıkarsa, iade etmek isterse ne yapacağım? Gördüğünüz gibi ticari işlemlerde iki tarafında birçok endişesi olabilir. Hadi bu soruna kalıcı bir çözüm bulalım. Bugün size Escrowturk'ten bahsedeceğim. Escrow, ticari hayatı güvenilir hale getiren, tüm dünyada yıllardır kullanılan bir hizmettir. Emlak, kripto, taşıt, domain, yazılım, değerli eşya ve hatta hisse. Alıcı ve satıcı arasında güvenilir bir köprü olmaktadır. Beş adımda güvenli bir şekilde ticari işlem gerçekleşir. Tarafların anlaşması ve iki taraflı sözleşmenin imzalanması, alıcının kendi işlemine ait açılmış escrow hesabına ödemeyi aktarması, alıcının ürünü teslim alması, alıcının ürünü onaylaması, satıcının parasını teslim alması. İşte bu kadar basit. Siz de Escrowturk'le ticari işlemlerinizi güvenilir ve rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Escrowturk olarak dünyanın dört bir yanında bulunan müşterilerimize uzman kadromuzla escrow işlemlerinde yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.